Uşna binti Seyit, Vahapoğlu Şehruz Ahmet'i kocan olarak kabul ediyor musun?
Ediyorum. Mübarek.
Hepinize mübarek olsun.
Evet.
Tatlı alır mısınız? Hayırlı olsun.
Tebrik
Sağ ol.
Sedef dur yapma.
Alın eşyalarınızı, evimizden gidin hemen.
Sen delirdin mi?
Nasıl delirmesin ki? Uşna ile Şehruz evlendi anne. Abisi de hemen ortadan kayboldu.
Ben size şimdi delirmeyi göstereceğim.
Dur. Dur. Sedef.
Onun evlatlık kızı yüzünden oğlum kayboldu. Siz bilmeseniz de Uşna kesin yerini biliyordur.
Biz Zeynep'le bir film izleyeceğiz. Sizin için de bir planımız var. Yemeğe gidiyorsunuz. Rezervasyonunuzu yaptırdık.
Sırça Saray yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.